Bizim belediye eş başkanlarımızın davalarının tamamı siyaset yapmaktır. Hak savunuculuğudur, düşünce ve ifade özgürlüğüdür. Peki sizin kayyumlarınız hangi suçları işledi? Biraz oralara da bakalım. Niye vali ve kaymakamları yargılamıyorsunuz ya? Bu kadar yolsuzluk, hırsızlık, rant peşinde koşanları, halkın malına el koyanları neden yargılamıyorsunuz? Hayır, onlara yargılama izni bile vermiyorsunuz. Bizim arkadaşlarımız suçlu değil ki. Sizin atadığınız kayyımlar suçlu ve bunu da Ahmet Özer'den, Sıddık Akış'tan, diğer belediye eş başkanlarımızdan gayet iyi biliyorsunuz. Suç işleyenler onlar. Size açık çağrı yapıyoruz. Bu kayyım atama ucube sistemini, bu gasp sistemini kaldıralım bu sistemden. Halk kimi seçiyorsa onun tarafından yönetilsin. Artık belediyeler arpalık haline gelmesin. İradeyi gasp etmeyin ve bu darbe sistemine son verin.